Konuşuyormuş gibi olacağız ama e, ümit ederdim ki keşke karşıda otursaydı da bu tip eleştirilerimizi dinleseydi. Evet, az önce belediye başkanımız dedi ki çok şükür geçmişte Ahmet Tok Kışlası'yla ailemiz üzerinde yapılan dedikodulardan kurtulduk dedi. Burada da liman amaçlı bir teklif söz konusu. Teklif edilen liman Tosyalı Limanı, Tosyalı Limanı, yeni yapılan ikinci organize sanayi bölgesinde. Gerçekten aslında bunları konuşmak istemiyorum ama insan bazen konuşmak durumunda kalıyor. Çünkü gerekli eleştirileri Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak yapmamız gerekiyor. Kıymetli arkadaşlar, burada seksen dönümlük, yani yetmiş dokuz bin dokuz yüz altmış altı metrekarelik ilave dolgu alanı talep ediliyor. Hani az önce övünüyorduk ya Ahmet Tok Kışlası'ndan bir şey almadık diye. E zaten ormanlık alanda ikinci O S B kuruldu. İkinci O S B'de kıymetli başkanlarımızın da şirketin ortağının olduğu şirketler yerleştiler. Şimdi yatırımlarını yapıyorlar. Yer yetmiyor, yirmi beş dönümlük trafo alanı talep ediyorlar. Meclisten geçiyor. Yer yetmiyor, Gümrük Bakanlığı üzerinden tır parkı istiyorlar. Meclisten geçiyor. Yine yer yetmiyor. Ya diyorlar ki şu limanın etrafını da biraz genişletelim. seksen dönümlük alan ne yazık ki yine meclisten geçiyor ki geçecek. Geçmişte yine söylemiştim, sayısal çoğunluk olabilir. Sayısal çoğunlukla meclis kararıyla bu tip şeyleri geçirebilirsiniz. Fakat artık o bölgenin O S B'den dolayı organik yapısının tamamı bozuldu. Bunları yaparken de gerçekten biraz elimizi vicdanımıza koymamız gerekiyor. Şimdi doksan dönümlük, seksen dönümlük bir dolgu alanı. Bunu veriyoruz. Bu ilk meclise geldiğinde biz itiraz ettik. Dediler ki ya yatırıma itiraz ediyor Cumhuriyet Halk Partisi grubu. Ya bizim yatırıma itiraz ettiğimiz bir durum söz konusu değil ki. O zaman yine Erdem Bey'le birebir görüşmüştük. Dedim ki ya bu limanı elli metre bu tarafa çekin. Ekinciler Demirçelik'in bir itirazı var. Diyor ki ya yarın ben iskele yapacağım zaman iki iskele birbirine yakın olduğunda ben yapamıyorum diyor. elli metre Tosyalı'ya engel olmamasına rağmen biz çektiremedik arkadaşlar. Yatırım yatırım diyorlar ya. Demek ki sadece kendi yatırımlarını düşünüyorlar. Bunu üzülerek ifade ediyorum. İkinci, Sayın Uğur Ateş'in belediyeye yazılı bir talebi var. Diyor ki ben makarna fabrikası kuracağım. Mevcut fabrikamın olduğu yerde İskenderun Belediyesi'nin beş dönümlük arazisi var. Bana burayı satın.
Başta da ifade ettiğim gibi ben Karayılan Mahallesi'nde yaşıyorum. Bacasız sanayi mi? Bacasız sanayi. Çevreye zarar veriyor mu? Hayır, vermiyor. Bu fabrikanın, makarna fabrikasının, şehriye fabrikasının çalışması için bir arıtma tesisine ihtiyaç var mı? Hayır, yok. Kirli atıkları var mı? O da yok. Karayılan'da yaşayan biri olarak bakın, kişiye vermiş oldukları metrekare fiyat rakamı iki bin lira. Değerli arkadaşlar, Karayılan'da metresi iki yüz elli lirayı geçen bir tek arazi gösterin. Ben kendi parsellerimin hepsini iki yüz elli liradan İskenderun Belediyesi'ne vereceğim. Tamamını vereceğim. Adil olacaksak, Tosyalı'ya adil oluyorsak, Uğur Ateş'e de, Murat Kayış'a da, Erdem Çetinkaya'ya da bu meclis adil davranmalı. Tosyalı'ya doksan dönüm ver, Gümrük Ticaret Bakanlığı'na yirmi üç dönüm ver, Gümrük Ticaret Bakanlığı tır parkını kime kullanacak? İkinci Organize Sanayi Bölgesi'ne. Yetmedi, yirmi beş dönüm trafo alanı ver. Geçmişte söylediğimi aynen ifade ediyorum. Toprak devletten, kredi devletten, teşvik devletten. Kime? Takdiri artık İskenderun halkına bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun.